Arkadaşlar günaydın. Bugün Cuma günlerden on bir Nisan. Hollanda'dayız. Groningen'e doğru gidiyoruz. Hedefimiz Almanya, Bremen. Ee, kargo yükü götürüyoruz, saatli büyük. Sabah saat beş buçuk civarı şeyden çıktık. Amsterdam civarından. Yani oraya yakın bir yerden. Daha doğrusu bu Schiphol havaalanı var. Oraya yakın bir yerden çıktık. Ee, şimdi saat altı elli yedi. Ee, şeye doğru gidiyoruz. Groningen üzerinden Bad bilmem bir şey sınır kapısından geçip Almanya Bremen'e gideceğiz. Oradan dönüş yükünü ayarlayıp oradan da geri şeye döneceğiz. Hollanda'ya döneceğiz. Ondan sonra da e, ne yapacağız? Ondan sonra da hafta sonu tatili giriyor. Teşekkür ederim. Bu Avrupa'da öyle bir adet var. Araç solladığın zaman, yani tır tırı sollarken öyle geçtikten sonra arkadaki sana bir selektör atıyor. Artık şeride girebilirsin diyor. Sen de şeride girdikten sonra ona teşekkür mahiyetinde bir dörtlü yakıyorsun. <coughs> Ya da sinyal atıyorsun. Ben biraz sollama yapıyorum çünkü benim yük saatli. Burada da hız aslında seksen. Biz doksan doksan gidiyoruz. Hadi seksen dört seksen beşe kadar müsaadesi var da. Bakalım ay sonunda ceza gelecek. Cezayı ya gelirse bunu şirket olaya nasıl bakacak? Bunu da hep beraber gözlemleyeceğiz. Hep beraber bakacağız. Tempomata bağlıyım. Önümde araba yok. Şimdi bu adaptif cruise kontrol var bu arabada. D A F araba. Ee, <coughs> hastayım hasta. Bu videoları da çok uzun çekmeyeceğim. Geçen bir tane çektim. Heba olmuş. Araya kaynamış. Niye bilmiyorum. Şimdi gücü şeyden alıyorum. Bağlantı kablosundan alıyorum. Ha, kahvem vardı lan ben. Bağlantı üç euro bilmem kaç sent verdim mavi kahveye.
Ee, üç haftadır buradayım. Ee, üç haftadır buradayım. İşte şu kamerayı bir türlü ayarlayamadım. Üç haftadır buradayım ama. Ee, gündüz işi, genelde gündüz çalışıyoruz. Bu iyi bir şey. Bahsetmiştim. Geçen sene gelmiştim buraya bir konteyner işine. Belçika Genk'le Hollanda Rotterdam arasında. O iş devamlı gece işiydi. Yıpratıcı bir şeydi. Bir ay sonra dedim bu iş olmuyor hacı falan. Tavsiye de etmiyorum. Eğer hep arabada yaşıyorsanız devamlı gece sürüşü. <clears throat> Bir de orada dolap molap imkanı da yoktu. Burada en azından şirketin garajı var. Hafta sonu gidiyorsun. E, şey yapıyorsun. E, ne derler ona? Yemek yapıp bir haftalık. Ondan sonra onu e, dolaba koyuyorsun. O seni bir hafta idare ediyor. Isıtıp ısıtıp yiyorsun. Burada işte yanda tüpüm var. Şurada küçük ocağım var falan. Duş var. Ondan sonra e, çamaşır makinesi, kurutma makinesi imkanı var falan filan. Türkiye'den getirdiğim sigaralar bitti. Ucuz diye bu Bulgar sigarasını söyledik. Bir kartonundan aldım. Ucuz derken paketi altı euro. O da boru gibi bozdu bizi. Ee, tavan açık mı ya? Açık. Şeye doğru gidiyoruz. Ee, Groningen'e doğru gidiyoruz. Şimdi sabah olduğu için trafik de kalabalıklaşmaya başladı. Bu arada harici bir mikrofonum yok. Kameram da zaten uyduruktan bir şey. Kendi bataryası da yok. Çakmaklıktan güç alıyorum. Zaten iki yüz yetmiş tane abone, <laughs> abone, abonem var. Ee, öyle yalap şalap bir işler yapıyoruz yani. Aslında bana hatıra kalsın diye çekiyorum bunları da. <coughs> Adam boru götürüyor. Şu dayıyı da şu araçları geçtikten sonra sollayayım da.
seksen dörde bağlamış. Zaten biz de seksen dokuz doksan yapıyoruz en fazla. Yani yaptığımızda çok bir şey yok da. Lan. Aa, şu otomobilden sonra şu amcayı da bir cortlatayım. Bu benim videolar on dokuzar dakikalık videolar oluyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. on dokuz dakika sonra otomatikman kesiliyor. Bunu şey yapamadım da. Bir çözüme kavuşturamadım. on dokuz dakikada olduğumu bilmiyorum. Zaten tarih de iki bin on dokuz. Böyle bayağı el yordamıyla yaşıyoruz ya. Enteresan yani. E kameram eski ama iyi çekiyor yani. Camlarım biraz kirli belki. Ondan dolayı şey olabilir de. Fena değil. Ee, Haziran'ın beşine kadar falan buradayım. Vizem bitiyor. Haziran'ın beşinden sonra memlekete dönüyorum. Sonra da gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum. Daha karar vermedim. <clears throat> Yani şirkette çalışma sistemi mantığı iyi. Hoşuma gitti. Pek böyle karışan göçen yok. Ben de işe çabuk adapte oldum. Yani zaten ya bunu zaten araç sürmek bu işin en kolay tarafı. Bu işte evrak, lokasyon, ıvır zıvır işleri, onlara alıştım. Ee, sabit adresler arasında dönüyor iş böyle genelde yani çok nadir. Harici, abi niye bu kadar birbirinize girdiniz ki siz ya? on beş yirmi tane sabit adres var. Onlar arasında aa, şu dayıya da ben bir tokat çekeyim yoksa <clears throat> iş uzayacak. Ee, on beş yirmi adres arasında dönüyor iş. Bazen böyle nadir dışarı işi oluyor. Dışarı işi çok almıyorlar. Kendi e, kontrat yaptıkları işler var. Sabit onlar arasında takılıyor yani işler. O adreslerin hemen hemen hepsine de gittim. İşte nereye evrak veriliyor, kayıt nereye yaptırılıyor. Ne, yani dil problemi de var tabii. Böyle tarzanca zaten onların da çoğu yani Hollandalı da değil, Asya'dan gelmiş, Orta Doğu'dan gelmiş insanlar. Böyle tarzanca gakkuk Anlaşıyoruz. Bazı yerlerde evrakları hiç insanlarla muhatap olmadan makineden alıyorsun, veriyorsun. Onları öğrendik işte. Bazı yerlerde yani işin çoğunluğunda yüklemeyi boşaltmayı şoför yapıyor. Türkiye'deki gibi değil. Özellikle Almanya'da genelde bu yükleme boşaltma işi şoföre ait. Ha, dün mesela ilk defa bir yere gittim bir plastik işine. Bir tane forkliftçi gördüm böyle. Tarzanca anlaştık nereye yanaşacağım. Git dedi. Dans dedi işte kafana göre bir rampaya yanaş dedi. Ulan rampaya yanaştım. Allah Allah, araba sallanmıyor. Bir yirmi dakika falan bekledim. En son adama dedim ya ne yapıyoruz? Dedi kendin indireceksin. Ha, kafama bir de bone taktılar. <coughs> Şeyi yaptık. Aa bak burada güzel bir göl var burada. Bizim kamera ne kadar çekiyor bilmiyorum da. Burada acayip bir şey var böyle. E, sulak hayat, ördek, gaz, ıvır zıvır. İnsanlar da pek sıkıntı vermiyorlar herhalde hayvancağızlara. Böyle bayağı mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Buranın hayvanı bile mutlu ya. Güneş de doğuyor şimdi. Bir kahve içtim. Aa bu üçüncü sigaram. <coughs> Böyle gidiyoruz. Şimdi bu videoyu fazla... Arabamda retarder yok. Def var üç kademeli. Arada def çekiyoruz. Geri bırakıyoruz. Durumlar böyle. Şimdi bu videoyu fazla uzatmayayım ki bu da araya gitmesin. Herhalde bu on on iki dakika oldu. Bunu büyüteyim. Tekrar söylüyorum, günlerden cuma. Groningen Hollanda'ya doğru, Hollanda Groningen'e doğru gidiyoruz. Oradan Almanya'ya geçeceğiz. Bremen, sonra da geri dönüş yükü. Dönüşte de e, eğer güneş falan denk gelmezse güzel hemşerilerim tekrar bir video çekeriz diye düşünüyorum ama inşallah çekmiştir diye de temenni ediyorum. Hadi herkes Allah'a emanet olsun.